Hoş geldin. Tanıyalım. Arda, sizi tanıyalım.
Ha. Arda.
Bugün mü okula başladın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Öğretmenin kim olacak?
Yasin Hoca.
Sınıf arkadaşlarını tanıyor musun?
Ha, tamam anladım. Ayça.
Bak o böyle çalınır ya, şöyle çal ha.
Çalıyor da
Bak şöyle çal, şöyle tut çal. Böyle çalınır. Ha, aynen ne var? Çok güzel. <laughs> Aldı kaçıp gidiyor. <laughs> Utanıyor çalmaya.
Arkadaşlar iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı bugün açıldı. Ee, okulların okulumuzda, ilçemize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Ee, yeni eğitim öğretim yılında tabii okulun e, arkadaşlar ilk gün itibariyle bugün e, tüm Türkiye genelinde olduğu gibi bizim okulumuzda da okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerinin okula uyum haftası bu hafta arkadaşlar.
Siz niye oraya gittiniz?
Ee, öğrencilerimiz ikinci kattaki dersliklerde olacaklar. Ee, arkadaşlar hafta boyunca tabii biz e, öğrencilerimizi içeri alırken velilerle, velilere uyum, veli oryantasyonel diye bir programımız da var arkadaşlar. Ee, yani velilerle böyle bir seminer çalışmalarımız da var. Ee, çocuklarını böyle dışarıda bekleyen velilerimiz içeride sosyal bilgiler sınıfımızda arkadaşlar böyle bir veli oryantasyonel programıyla öğretmen arkadaşlarım şöyle on on beş dakikalık bir bilgilendirme gibi bir toplantı olacak arkadaşlar. Bu toplantıya da katılmanızda fayda var diyorum arkadaşlar. Ee, biz e, arkadaşlar birinci sınıfta bu yıl dört şubemiz var. Bu dört şubemiz arkadaşlar e, şunu da belirteyim. E, birinci bir A sınıfı öğretmenimiz Yasin Uzun İsmail, bir B sınıf öğretmenimiz Esma Demir, bir C sınıf öğretmenimiz Derin Fincan, bir D sınıf öğretmenimiz Nurhan Akın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, biz sınıflarımızın öğrencilerini arkadaşlar öğretmenlerle beraber kura neticesine belirledik. Ee, sırayla Söylediğimiz gibi öğretmen arkadaşlar, dört öğretmen arkadaşlarımızla beraber öğret, müdür odasında öğrencileri kurayla belirledik. Herkese hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Yok benim işte çocuğum, ben sizden bir tek ricam şu arkadaşlar. İşte bazıları geliyor ki efendim benim çocuğum bu komşumun çocuğuyla aynı sınıfta olsun veya aynı sınıfta olmasın gibi bizim bir onları bir değiştirme gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Ben bütün öğretmen arkadaşlarımız hepsi tecrübeli. Bize inanın ve güvenin arkadaşlar diyorum. Ben başarılar diliyorum. Herkese yeni eğitim öğretim yılının okulumuza dediğimiz gibi e, hayırlar getirmesini diliyorum. E, herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir eğitim öğretim diliyorum. E, ben başarılar diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sırayla şunu şey yaparsak, tabii öğrenci şeylerimiz, velilerimiz sayısı az. Şöyle en arka taraftan bugün başlamak gerekiyorsa arkadaşlar şöyle bir biz de şey yapalım arkadaşlar. Bir de sınıf öğretmenimiz Nurdan Akın, Azer Gürbüz, Yusuf Aras Koç. Arkadaşlar ismini okuduğumuz öğrenci velisiyle beraber oraya. Şevin Turantepe, Rümeysa Yıldız, Abdül Ahmet Yasir Çiçek, Berkan Budak, Eylül Tosun, İrem Efsa Koç, Muhammed Ali Alagöz, Nisanur Çiçek, Şeyda Güneş, Miraç Elgin, Taha Civan Arslan, Esile Arslan, Fatma Demir, Havin Gürbüz, Helin Yıldız, İbrahim Temur, Merve Çiçek, Muhammed Esadullah Günay, Sidalya Ulaş, Şehriban Çiftçi, Zeynep Ecrin Yıldız, Rıdvan Yıldız, Güldüşan Öngören, Muhammed Sudenur Özer, Meryem. Arkadaşlar bir C sınıf öğretmenimiz Beril Fincan'ın sınıfını okuyorum. Beril Hanım da burada olsun. Halit Rıfkı Yılmaz, Furkan Karaman, Kader Tan, Melih Çiçek, Muhammed Bulut, Şevval Gülbasan, Alaaddin Aytan, Dilara Özbek. Arkadaşlar istersen Nurhan Hanım siz bu öğrencilerinizi sınıflara götürün isterseniz. Şöyle bir yerleştirin. Yavaş yavaş velilerle beraber oturun. Sınıfları böyle gezin. Evet. Muhammed Bulut, Şevval Gülbasan, Alaaddin Aytan, Dilara Özbek, Kubriye Geyik, Sudenaz Kıraç, Zeynep Sena Aydın, Abdullah Gürbüz, Bejan Semercioğlu,
Yaşasın Becan.
Eli, Elif Eylül Karaman, Hacer Zeren Aydın, İlayda Kocabey, İshak Gül, Nisanur Alagöz, Ömer Alagöz, Şevval Tunç, Yusuf Öngören, Emirhan Uzar, Havin Öngören, Zehra Yıldırım, Hacer Öngören, Mazlum Oral. Evet, bu arkadaşlarımız da bir C sınıfı arkadaşlar. Bir C sınıf öğretmenimiz de öğrencilerle beraber yavaş yavaş sınıfa gidebilir. Evet arkadaşlar, bir B sınıfı Esmahan Demir, Abin Çağdaş, Helin Gürbüz, İbrahim Günay, Zeynep Sude Alagöz, Abdullah Gül, Ardılcan Ateş, Berat Akgül, Bilal Aksoy, Edanur Efe, Emir Bulut, Esman, Esmanur Yalçın, Furkan Akgül, Helen Demirel, Irmak Akdoğan, <clears throat> İkranur Kılıç, İrem Hazal Göknur, Mehmet Sefa Yaşar, Muhammed Ali Celayir, Muharrem.
Müdürüm tamam mı? Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi
Tamam, çıkabiliriz. Yerleştirmeler yapıyoruz. Daha sonra velilerimizi dışarı alacağız. Veli oryantasyon programımız var. Onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Tamam. Sınıflarda velilerimiz kalmayacak. Tamam. Tamam hocam. Hep birlikte götürelim şimdilik. Nazlı bu. Senin nakildir, belki ondan dolayı gözüküyor. Ben göreceğim.
Değil mi?
Çikolatanın adı neydi? Ne çikolatası demiştik az önce? Hoş geldin çikolatası demiştik değil mi? Al bakayım kızım sen de. Al bakalım abi. Al bakalım sen de. Evet, alıyoruz birer tane. Al bakayım. Sen de eski öğrencimiz olduğun için aldım, tamam mı? Al bakayım sen de. Al bakayım sen de. Al bakayım sen de. Bir saniye.
Aa, düştü. Bir şey olmaz. Ege'ye bir tane daha verebiliriz. Neyse silersin. <laughs>
Evet. Hoş geldin, çikolatalar yendi mi? Tamam. Hem yiyerek hem yiyebilirsiniz hem de beni de dinleyebilirsiniz. Tamam mı? Rahat olun. Herhangi bir kısıtlamamız, bir şeyimiz yok. Evet. Şimdi yeni bir başlangıç yaptık değil mi? Artık ana sınıfında, ana sınıfını bitirdiniz. Artık biraz daha büyümüş oldunuz ve böylece ilk öğretim birinci sınıfa kaydınızı yaptırdınız. Doğru mu? Evet. Geldiniz Karakoçan ilçesinde Nuri Özaltın İlköğretim Okulu'nun birinci sınıfların A şubesine kaydoldunuz. Doğru mudur? Evet, hepiniz bir A sınıfının öğrencisisiniz. Değil mi? Şurayı kapatalım. Evet. Şimdi birazdan velilerimiz çıkacaklar. Biz baş başa kalacağız, oyunlar oynayacağız ve tanışacağız. Tamam mı çocuklar? Tamam mı? Tamam. Beraber beraber oynarız şimdi. Evet. Herhangi bir sorun olmaz diye düşünüyorum ben. Siz ne diyorsunuz? Herhangi bir problem olur mu? Ee, gittiğiniz halde olmaz değil mi? Olmaz, tamam. Bunların hepsi akıllı çocuklar zaten. Ee, biz sizle e, e, velilerimle en kısa zamanda bir toplanacağız. Hem tanışacağız hem de bir toplantı yapacağız. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz? Hiç aceleye hiç gerek yok. Her şey yavaş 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 yapacağız. Ee, birinci sınıf, birinci sınıf kolay bir sınıftır. Kendi kendine ilerler. Ama tabii sizler de yardımcı olacaksınız. Yani çocuklarımızı yormayacağız. Onlar şu an zaten uyum süresi diye bir şey var. Bu da gayet sürüyor yani. Oyunlar, şunlar bunlar yani gün olacak sınıfta hiçbir şey yapmayacağız oyundan başka. Öyle günler olacak. O yüzden fazla tedirgin olmanıza gerek yok. Rahat olun. Kontrol bende. Devamlı görüşeceğim zaten sizlerle. Yarın da yine getirin çocuklarınızı. Ee, devamlı çocuklarınız mutlaka sınıfta olsun. Getirin. Şimdi bugün